Evet, pandemi dönemi çok yerel yönetimler için de zorlu bir süreçti.
Evet.
Çünkü olağanüstü bir hal dönemi, ne kadar süreceği belli olmayan bir durumdu.
Hatta kısıtlamalar oldu A K P tarafından C H P'li belediyelerin yaptığı yardırımlar, e, ekmek dağıtımları olsun engellenmeye çalışıldı.
Evet. Evet. Öncelikle genç bir siyasetçi olarak şunu söyleyebilirim ki vatandaşın sorunu e, bu tip meselelerde, hele ki olağanüstü durumlarda e, ben yapacağım deyip e, bir e, iktidarla yerel yönetimler arasında siyasi bir kavga yaratmak kadar çirkin ve yoz bir siyaset tarzı olamaz.
Hı hı. Hı hı.
E, ben hiçbir biçimde e, hangi ideolojide, hangi bakış açısında olursa olsun gençlerin de buna destek olacağını düşünmüyorum.
Hı hı.
Bu çok yanlış. Biz siyaseti de bu kirlilikten kurtarmak zorundayız.
Evet.
Dolayısıyla e, kendi partim adına da, Cumhuriyet Halk Partisi adına da biz zaten buna da e, talibiz.
Hı hı.
Çünkü siyaset dediğimiz şey her zaman kavga, e, uzlaşamama ve e, işte dediğim gibi yoz bir hal almış şekli değildir.
Evet.
Siyasetin de uzlaşılabildiği, yerel yönetimle hükümetin çok böyle aslında koordineli gidip daha çok vatandaşa ulaşıp daha çok yardım ulaştırabildiğimiz zamanlarımızı yaşayabilirken biz o ara maalesef e, işte devletin hayır onu yapmayacaksın, hayır bunu yapmayacaksın, hükümetin diyeyim düzelteyim, e, meseleleriyle geçirdik.
Hı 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 hı. Hı hı.
Ama Buca adına e, öncelikle tabii ilaçlama çalışmaları çok önemliydi.
Evet, evet.
Dezenfektan çalışmaları.
Maske özellikle bulamıyorduk.
E, Tüm Buca'da evet hem maske dağıtımı oldu hem e, dezenfekte süreçleri çok çok e, bütçelerimizi oraya aktararak e, uzunca bir süre.
Hı hı.
Çünkü sokaklar, evler, evden çıkamayan o kadar çok vatandaş var.
Evet.
Hakeza gıda paketleri, gıda yardımları e, gerçekten çokça ihtiyaçlı olan ve süreçte dışarı çıkıp kendi ihtiyacını karşılayamayan insanlar da vardı.
Evet, evet, evet. Hı hı.
Elimizden geldiğince o süreçlerde Sayın Belediye Başkanımız da çok bu konuda gerçekten hassastı.
Hı hı.
Sürecin tam ortasındaydı. Hala öyle. Çalışmalara da devam ediyoruz. Umarım bir an önce de atlatırız diyeyim.
Umarım öyle olur.